Evet.
Öncelikle kutluyorum bir Galatasaraylı olarak sizi.
Sağ olun. Sağ olun, çok sağ olun.
1-0 kazandı Sarı Kırmızılar. Nasıl buldun Galatasaray'ı Fenerbahçe karşısında?
Vallahi tabii yani 62. dakikadan sonra aslında yani maçın kaderi değişti. Ben Galatasaray'ı çok şey bulmadım. Yani çok olumlu bir oyun oynadı falan filan diyemem ama yani Süper Kupayı alması iyi oldu. Güzel oldu. Ben de geçen hafta Galatasaray maçı alır, Drogba golü atar demiştim. Elimde çıktı. Tabii benim futbol zekamdan <laughs> biraz da şanslı oldu ama bu yani iki takım da bence daha hazır değil. Yani bunu böyle bir şey olarak da görmemek lazım, büyütmemek lazım.
Yani Galatasaray'ı hazır olarak görmüyor musun?
Yok, ben henüz görmüyorum. Yani diğer yorumcular da daha güzel yorumlar ama yani bu bir şöyle oldu. Gerçekten bizim arkadaşların demin yazdığı gibi Alves yaktı, Drogba yıktı oldu. Yani maç aslında çok şey bir maç da olmadı. Şey tabii daha 90 dakikadan sonrası daha olumlu, daha seyirli, güzel maç oldu ama yani daha fazla şey yapmak istemiyorum şimdi ben ah bu Fenerbahçe'yi pas pas yaptık falan ve böyle yorumlar yapmayayım. Hayırlı olsun Süper Kupa yapmıyorum.
Yapma, ayıp olur zaten. Ayıp olur zaten.
Şöyle bir espri yapılabilir. Yani eğer bir spor gazetesi yönetseydim hani Drogba Fener'i Kayseri pastırması gibi yedi falan böyle bir manşet tatlı olurdu. Ama bir anlamı yok.
Şey olsa, spor yazarı olsaydın 6-0'lık maçtan sonra nasıl bir manşet atardın?
Güzel bir şey derdim yani. Sen ne istersen onu atalım. İşte Ahmet Çakar yine
Tweet ekrana bir gelsin.
Ya yanlış bir şey mi söyledim kardeşim?
yaptı. Yanlış söyledin hocam. Espri. Bak demin o sen ona ağır kelimeler kullandın ama Fransa'daki
Ya Rasim bu ne hakikaten ya? Ben daha yeni gördüm ya Rasim ya.
Drogba Fenerbahçe'yi Kayseri pastırması
Bu ne
ya bunlar
gibi yedi.
Rasim ya?
Geçen hafta dediğim aynen çıktı.
nedir hocam, yapmayın ya.
Cimbom Fener'i paspas yaptı.
Ya bu nedir, ayıptır Rasim ya. Hakikaten sen.
Sonra da Drogba'nın golünü benim ikizler seyrederken resimlerini koydum üzeri Galatasaray formanın. Hocam ne güzel sempatidir bu.
Allah Allah.
Drogba Fenerbahçe'yi Kayseri pastırması gibi yedi. Bunlar espri yapılır. Bu manşetler atılır. Sonra dedi geçen hafta dediğim aynen çıktı. Onu söylüyorum.
Peki şunu soracağım.
Bunlar şiddet değil.
Lig başladığında Fenerbahçe Galatasaray'ı yenerse
Söylerim.
sen bunu mesela kaldırabilir misin? Hani buna çok hassas insanlar vardır.
Kaldırırım. Çok rahat kaldırırım bir. İki, ben burada ne yaptım?
Şimdi Sayın Bakan böyle diyor, Federasyon Başkanı böyle diyor ki sen bu süreç, ben her zaman söylüyorum, senin barış sürecindeki misyonun inanılmazdı.
Evet.
Hep takdir ettik, takdir ediliyorsun.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Yazılarınla, yorumlarınla ben her zaman takdir ettim. Hepimiz öyle.
Sağ ol.
Barış elçisi oldun resmen yazılarında, kelimelerinde.
Evet, evet.
Ama burada bir tezatlık yok mu?
Futbolda. Bak eğer evet, bir cevap vereyim.
Rasim Ozan Kütahyalı, ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Affına sığınarak.
Estağfurullah.
Lütfen bağışla beni. Futbol siyasetten daha tehlikeli.
Evet. Sana bak şu açıdan katılırım. Eğer benim bu mesajlarım, benim bu attığım tweetler Futbolda şiddeti körüklediği gerçekten bütün kamuoyu düşünüyorsa bir daha da atmam. Eğer barış hizmet edecekse hiçbir şey de atmam. Ama bunlar espridir ve ben Fenerbahçe yendiği zaman da atkı taktım.
Ya Rasim, cahil insan çok var ya.
Fenerbahçeliler de koydu. Yani ben bilmiyorum ama abi.
Cahil insan esprim var. İşte Twitter diyorsun, bir sürü küfürler var. İnsanlar küfür ediyorlar. Bilmem ne yapıyor Twitter'da. Neyse yazıyorlar.
Ama Sinan abi bunlar espri yapılmaz mıydı eskiden?
Ama hayır, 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 anlamıyor insanlar.
Saç kesilirdi ya Oğuz abi geçen sene saçını keserdi ya.
Hayır, insanlar anlamıyor ki. Abi bir sürü cahil insan var ortada dolaşıyor. Elinde telefonu olan yazıyor, çiziyor, yolluyor. Yazıyor, çiziyor, yolluyor.
Ama şimdi bak bu hocam paspas.
İşte onun için diyorum ya. Bu tarihtir. Tarih olmaz mı?
Ya bak bence şöyle düşünüyorum. Eğer
Ama güzel bir şey var. Bir de atmam diyorsun. Yani o da güzel bir
atmam da yani
Aynen.
şey yani.
ama espridir. Yani ben şunu da kabul ederim. Eğer diyelim Fenerbahçe bir 6-0 bizi yensin. Fenerbahçe bizi bugün paspas yaptı derim.
Evet dersin, doğru.
Ben bakın burada atkıyla da çıktım.
Atkıyla çıktın. Evet. Onu da belirtti. Adalet Masası'nda programında
Malatya'daki Şehmuz olayında da Galatasaray o dönem şike yapmıştı dedim.
Benfica maçında atkıyla çıktığını, atkıyla yok yok onu söylemiyorum.
İşte yeniden çıkarma atkıya resim koyma şimdi. <laughs> Yeniden çıktım.
Hani ikizler görmesin. İkizler senin Fenerbahçeli halini görmesinler.
Görmesin. Ama ikizlerim yani sonuçta espridir bunlar.
Tamam, alalım ekrandan. Şimdi bak çünkü